Merhaba, projemin adı Altın Lira. Günümüz ekonomik sistemin temel satın alma aracı olan paranın ülkeler bazında senyoraj değerlerinin farklı olması, kur farkına, enflasyona, yüksek faiz, hiperenflasyon gibi çeşitli sorunlara neden olmaktadır. Bu durum maalesef ülke ekonomilerinin bozulmasıyla sonuçlanmaktadır. Bu özgün çalışma ile biraz önce bahsetmiş olduğum olumsuz durumların önüne geçilmiş olup banknotlarda bir güvenlik unsuru olan filigranların altından yapılarak altın özellikli paraların üretilmesi hedeflenmiştir. Kısaca altın ve paranın birleşiminden yeni satın alma aracı meydana getirilmiştir. Altın ve paranın özelliklerini taşıyan yeni satın alma aracımız altın lirayı kullanarak kuracağımız yeni ekonomik sistem, mevcut kullanımdaki ekonomik sistemde görülen kur farkı, enflasyon, hiperenflasyon gibi sorunlar oluşturmamaktadır. Satın alma aracımız altın içerikli olduğundan karşılıksız olarak istenildiği zaman basılabilecektir. Paranın muhteviyatına eklediğimiz altın, paranın senyoraj değerinin ve satın alma gücünün dramatik olarak azalmasına engel olacaktır. Mevcut parasal sistemde görülen talepten fazla para basılmasıyla ortaya çıkan bol sıfırlı para, yani satın alma gücü azalmış para durumu ortaya çıkmamaktadır. Paramızın filigran kısmına koyduğumuz altın bu duruma engel olacaktır. Ayrıca içeriğindeki altından dolayı karşılıksız para olma durumu söz konusu olmayacaktır.